Mutlu günler. Eğitimin merkezi Başarıya Doğru'ya hoş geldiniz. Öncelikle Ramazan ayınızı kutluyorum. Bu ayın ülkemize ve İslam alemine mutluluk, bereket ve birlik beraberlik getirmesini diliyorum. Değerli dostlar, Başarıya Doğru her hafta sonu pazar günü saat 16'da, tekrar ediyorum. Başarıya Doğru her hafta sonu pazar günü saat 16'da CNN Türk ekranlarında sizlerle birlikte olacak. Programda A'dan Z'ye eğitim konularını masaya yatıracağız. Çok değerli konuklarım sizlere akıllarınıza olan tüm soruların cevaplarını tek tek vermeye çalışacaklar. Evet, ilk programın ilk konukları İstek Okulları, Anaokulları Koordinatörü Sayın Reyhan Sarıtaş ve yine aynı okulun PYP Koordinatörü Sayın Ceni Alpan'da. Hoş geldiniz değerli dostlar. Sevgili Alpan, PYP yani Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı ne anlama geliyor?
Uluslararası Bakalorya Organizasyonu kültürler arası anlayış ve saygı yoluyla daha iyi, daha barışçıl bir dünya yaratılmasında görev alacak genç insanların yetişmesini hedefliyor. Bu doğrultuda programlar geliştiriyor. Bu programlardan bir tanesi de PYP İlk Yıllar Programı. 3-12 yaş grubunun gelişimine, bütünsel gelişimine hitap eden bir program.
Yani 3 kaç dediniz?
3-12 yaş grubu öğrencilerine hitap eden.
3-12 yaş deyince burada okul öncesi yani anaokulu ve ilkokul mu devreye giriyor?
Anaokulu ve ilkokulda Türkiye'de uygulanan okullar o aralıkta uyguluyorlar ama normalde yurt dışında daha geniş bir aralığı kapsıyor. Evet, biz 10 yaşında tamamlamak zorunda kalıyoruz.
Kapsıyor diyorsunuz. Peki hanımefendi, biraz daha yol alalım çünkü bizi izleyen genç anneler var, özellikle babalar da, ama genç anneler çocuklarını anaokullarına, ilkokullarına göndermek istiyorlar. Şimdi ülkemizde devlet ya da özel okullarda uygulanan eğitim programları nelerdir? Yani biz neyi hedefliyoruz burada?
Aslında hepimizin en temel hedefi milli eğitim müfredatını öğrencilerimize sunarak onların 21. yüzyıla hazır olarak, donanımlı gençler olarak hayata karışmalarını sağlamak.
Ya donanımlı gençler derken neyi kastediyorsunuz?
21. yüzyıl becerileri derken aslında takım çalışması, iletişim becerilerinin güçlü olması, eleştirel düşünme becerilerinin gelişmiş olması ve iyi iletişim becerileriyle donanmış olmalarından bahsediyoruz. Bunun dışında kendilerini farklı dillerde ve en önemlisi aslında ana dillerinde iyi olarak ifade etmeleri gerekiyor. Bunun için de okulların güçlü bir eğitim programı sunması gerekiyor.
Peki siz bunları söylerken ben hemen Sarıtaş'a dönmek istiyorum. Yani kurumunuzda nasıl bir çalışma yaparsınız?
Şimdi anaokullarımız ve ilkokullarımız tabii bu programı uyguluyor. Ortak programımız Uluslararası Bakaloryanın İlk Yıllar Programı adı üzerinde. Sorgulamaya dayalı bir müfredat uyguluyoruz yani ve anaokulu öğretmenlerimizin uyguladığı anaokulunun kendi programıyla branş dersleri, disiplinler arası bir çalışma yapılıyor. Yani anaokulu öğretmenleri, ilkokul öğretmenleri, branş öğretmenleri hepsi birlikte ortak planlama yapıyorlar ve bu ortak planlamalarla toplam 6 tane bizim yılda uyguladığımız tema var. Bu temaların altında da derinlemesine düşünmeyi sağlayacak, öğrencilerimizin derinlemesine anlayışını sağlayacak üniteler ele alıyoruz. Burada sorgulamalar gerçekleştiriyoruz. Tabii çocuklarımız ilk yıllar, yani erken çocukluk yıllarında zaten doğuştan meraklı oluyorlar, öğrenmeye istekli oluyorlar, dünyayı bilmek istiyorlar. Bu nedenle program da tam da bunun üzerine kurulu. Buradan yola çıkılarak hazırlanmış, öğrencilerin tüm gelişim alanlarına hitap eden bir program olduğu için biz bu programı uygulamaktan çok keyif alıyoruz ve öğrencilerimizdeki katkılarını da görebiliyoruz.
Peki burada bir şey soracağım. Tüm gelişim alanları derken nedir? Biraz şunu açalım.
Yani öğrencilerimizin zihinsel 5 temel gelişim alanı var. Bu gelişim alanları işte zihinsel gelişim, dil gelişimi, sosyal duygusal gelişim, öz denetim, öz bakım gelişimleri, bütün bu becerileri aslında kazandırıyor ve aslında programın en güzel yanı da şu, bilgiyi ezberleyerek değil, bilgiye ulaşmanın yollarını öğretiyor ve çocuklarımızın hayatı boyunca kullanacağı becerileri aslında kazandıran bir program.
Yani siz şunu mu yapıyorsunuz?
Yani yıllar,
Balık tutmayı, balık yemeye değil de balık tutmayı öğretiyorsunuz.
aynen öyle ve hayatı boyunca kullanacağı becerileri aslında şimdiden onlara kazandırıyoruz bu program sayesinde.
Bilgiye ulaşacağına göre.
Birçok tutum, beceri, kavram üzerinde kurulu bir program.
Peki burada şimdi sizi tanıtırken anaokulları koordinatörü cümlesini kullandık. Şimdi sizin çeşitli şubeleriniz var.
Evet.
Burada birlik beraberlik nasıl sağlanır? Yani bu çeşitli şubelerde, bu sizin özel okulunuz olabilir ya Türkiye genelindeki özel okullar için geçerli.
Şu anda zaten okullarımızın tamamında PYP programı zaten belli standartları olan bir program. Bu program okullarımızda ilgili okul, aday okul ve yetkili okul düzeylerinde uygulanmaya başlandı bütün okullarımızda. Bu zaten bir standart getiriyor okullarımızdaki ortak anlayışın gelişmesini sağlıyor eğitime bakış açımızı. Ayrıca bizim yıl boyunca yaptığımız çalıştaylarımız oluyor her kademede. Bu çalıştaylarda da biz yaptığımız uygulamaları ortak bir paydada buluşturuyoruz ve o şekilde uygulamalarımıza devam ediyoruz. Koordinatörlüğüm benim bu anlamda bütün okullarda aynı uygulamaların gerçekleştirilmesi, tamamen aynı tabii ki olamaz. Çünkü öğrenci farklı, öğretmen farklı, öğrenci ve öğretmen sorgulayan olduğuna göre de Tıpatıp aynı olması zaten mümkün değil.
Doğru.
Bunu da istemiyoruz açıkçası.
Tabii şudur yani kurallar genel, uygulamalar özel olabiliyor.
Aynen. Eğitime bakış açımız aynı ama tabii ki uygulamalarda farklılık olmak zorunda. Yaratıcılıklarını çocuklarımızın da öğretmenlerimizin de göz ardı edemeyiz.
Evet, sevgili veliler, şimdi ben çocuğumu anaokuluna göndermek istiyorum cümlesini kullanabilirsiniz. Tabii anaokulundan önemi nedir? Bundan biraz Sayın Sarıtaş'tan bilgi alacağım. Ama özellikle siz kağıt kalemi elinize alın, notlar tutun. Çünkü o kadar çok anaokulu var ki devlet ya da özel okul olarak. Bunlardan en iyisini siz kararını vereceksiniz. Sayın Sarıtaş, okul eğitimin önemi ne? Yani bu ileride çocuklarımıza artı neler getiriyor? Getiriyor mu diye sormuyorum. Neler getiriyor?
Evet, okul öncesi eğitimin önemi zaten bilimsel araştırmalarla kanıtlanmış durumda. Beyin gelişiminin ve kişilik gelişiminin çoğu bu yaşlarda tamamlanıyor. Bu nedenle çok önemli ve beyin gelişimi diğer gelişim alanlarında zaten etkileyen bir gelişim. Yani bilişsel yönden sosyal, duygusal, işte öz denetim, öz bakım, bütün bu dil alanlarını zaten etkiliyor, temelini oluşturuyor. Bu nedenle biz öğrencilerimizi bütün bu hani gelişim alanlarında zaten ileriye taşımak önemli olan. Bunun yapılabilmesi için ama nitelikli bir okul öncesi eğitim alması gerekiyor öğrencilerimizin.
Ya nedir bu nitelikli? Şimdi bakın bu o kadar çok iyi. Basında yer alıyor yazılı, görsel basında yer alıyor, televizyonda. Nitelikli vesaire cümleleri çok kişi kullanıyor ve o kadar çok böyle bilgi var ki insanların akılları karışıyor.
Evet.
Nitelikli derken nedir?
Nitelikli derken bir defa öğrencilerin bireysel farklılıklarını göz önünde bulunduran bir program olması, tüm gelişim alanlarına, yani sadece zihinsel gelişimine değil, işte dil, sosyal, duygusal gelişimlerin de hitap eden bir program içerisinde olması, zengin bilişsel uyaranlarla donanmış olması mekanlarının, öğretmen kadrosu, öğretmenlerin iyi yetişmiş olması, gerçekten okul öncesi eğitim alanında yenilikleri takip eden, sürekli kendini geliştiren öğretmenler olması, bu böyle bir kadro içerisinde, böyle bir eğitim programı içerisinde uygulanan programlarla okul öncesi eğitim tabii ki söylediğimiz yararlarını ortaya koyabilir.
Evet. Peki söylediğiniz yararları okul öncesi eğitim buraya getiriyor. Gelelim sizin kurumlarınıza. Siz nasıl bir tür uygulamalar yapıyorsunuz? Yani ne bir özel eğitim özelliklerinizde neler var okul öncesinde?
Okul öncesinde öncelikli olarak tabii ki,
Örneğin ben veli olayım, geldim size soruyorum yani. Lütfen anlatır mısınız? Ben ona göre okul seçeceğim.
şimdi çocuklarımızın ilk okulla tanıştıkları yer anaokullarımız. Dolayısıyla burada evden de ilk ayrıldıkları süreci yaşıyorlar.
En zor.
En zor süreç, ilk sosyal ortamları ve anne babasından sonra ilk kez başka bir yetişkine güveniyor, öğretmenine.
Bu nedenle çok önemli. Burada tabii ki bu yaşlardaki en temel ihtiyaçları çocukların ilgi, sevgi ve güven ortamında olması ve biz anaokullarımızda öncelikli olarak bu ortamı yaratmaya çalışıyoruz. Daha sonra tabii ki öğrenmeler beraberinde geliyor. Bunlar olmazsa olmazımız. Yani çocuk eğer bu temel ihtiyaçlarını evden sonra okulda karşılayamadığı takdirde öğrenmeyi gerçekleştiremezsiniz ve başarıya ulaşamazsınız. Çocukların okulda bu ihtiyaçlarını gidermemiz gerekiyor.
Peki, ben buradan Sayın Alpanda'ya döneceğim. Şimdi tabii veliler burada bakıyor. Anaokulu, siz ilkokula da girin. Biraz sonra ilkokulla ilgili Sayın Hocama da bir şeyler yönelteceğim. Anaokulu ya da ilkokulu seçerken velilere ne öneriyorsunuz? Devlet ya da özel okul seçerken.
Aslında en önemlisi velilerin kendi hedeflerini belirlemiş olmaları ve çocuklarını çok iyi tanıyor olmaları.
Hı hı.
Ve bu ihtiyaçlara, çocuğun ihtiyaçlarına uygun okulu seçiyor olmaları. En önemli iki konu bu. Bunun dışında bir okulu seçerken öncelikle eğitim kadrosu, o okulun mesleki gelişime ayırdığı bütçe ve verdiği desteği de araştırıyor olmalarını öneriyoruz. Çünkü mesleki gelişim olmadan gerçekten 21.
Hı hı.
yüzyıla uygun bir eğitimin gerçekleşmesi söz konusu değil. Tabii ki okulun öğrenme ortamları ve eğitim programı çok önemli. Bu konularda bilgi almalarını öneriyoruz.
Öneriyorum diyorsunuz. Peki siz ne dersiniz?
Ben de Jenny'e katılıyorum. Yani kesinlikle önce aile kendi beklentilerini belirlemeli, çocuğunu çok iyi tanımalı. Yani akademik bir eğitim programı içerisinde olsun, hiçbir sosyal etkinliği olmasın diyen aileler de var ve buna bağlı olarak da ailenin beklentilerine göre şekillenmiş pek çok okul var.
Evet.
Yani kimisi diyor ki ben yurt dışına çocuğumu gitsin istiyorum. Ona göre bir okul oluşuyor Türkiye'de. İşte ben sınavlara çok başarılı olsun istiyorum diyor. Akademik eğitimin çok yoğun veren okulları tercih ediyor. Kimi ailede hem akademik hem sosyal yönden gelişimini istiyor. Biz akademik ve sosyal başarının, akademik eğitim ve sosyal başarıyı birlikte yürüten okulların tercih edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Çünkü sadece akademik eğitimle bir mesleğiniz olur hayatta ama ileriki hayata da sonuçta yatırım yaptığımıza göre mesleğinin yanında mutlu birer, kendini gerçekleştirebilmiş bireyler olabilmeleri için bir takım becerilerinin çok yönlü işte sosyal ortamlarda bulunabilmesi, farklı hobileri olan kendini gerçekleştirmiş insanlar olması gerektiğini düşünüyorum ben. Bu doğrultuda okul seçimlerini yapmaları gerekiyor kesinlikle.
Peki yapılması gerekir diyorsunuz. Peki Sayın Alpanda, şimdi şuraya gireceğim. Tabii burada anaokulu burada bir temelin olduğunu ortaya koydu. Şimdi burada İlkokulu hazırlık süreci içerisinde anaokullarında neler yapılır ya da sizler ne yaparsınız?
Anaokullarımız ve ilkokullarımız aslında hep birlikte çalışan iki birim diyebilirim. Öğretmenlerimiz sürekli bir araya gelerek ortak planlama çalışmaları yaparak programımıza hem dikey hem yatay olarak bakıyoruz. Bu anlamda anaokulundaki öğrencilerimizin ilkokula başladıkları dönem de bizim için çok önemli. Özellikle bu dönem yaklaştığında, şu dönemlerde aslında bu çalışmalarımız çok yoğun olarak devam ediyor. Öğrencilerimizi hazırlıyoruz ilkokula, birinci sınıfta onları...
Ya ne yaparsınız?
Anaokulunda oldukça bağımsızlar, özgür hareket etmeyi öğreniyorlar. Ancak ilkokula geldiklerinde o bağımsızlığın oranı gitgide daha da artıyor. Dolayısıyla onları bu sürece, sınıfta nasıl davranmaları gerektiğine, birlikte nasıl çalışarak çalışmalar yapabileceklerini öğrenme fırsatı vermemiz lazım öğrencilere. Dolayısıyla birinci sınıf oryantasyonu yapıyoruz. Onları sınıflarımıza alıyoruz, öğretmenlerimize tanıştırıyoruz. Bazı küçük etkinlikler yaptırıyoruz. Teneffüs oryantasyonlarımız oluyor. Dışarı çıkıyorlar, özgürce oyun oynuyorlar. Yaşayabilecekleri problemleri görüyorlar. Sonra sınıflarımıza döndüğümüzde neler yaşadıklarını ve bunları nasıl çözebileceklerini, neler yaptıklarını, aslında nasıl daha farklı davranabileceklerini konuşuyoruz. Bu anlamda onları ilkokuldaki sürece hazırlamış oluyoruz ve o geçiş güzel oluyor. Ama en önemli nokta anaokulu öğretmenleriyle birinci sınıf öğretmenlerinin birlikte çalışıyor olması.
Peki siz ne dersiniz?
Evet ve tabii burada bireysel olarak çocuklar değerlendiriliyor. Yani bizim anaokullarımızın psikologları, rehber öğretmenlerimiz ilkokulumuzdaki bireysel olarak, yani çocuklarımız okul için gerekli yeterlilikleri, ilkokul için gerekli yeterlilikleri ne kadar kazandırabildik, ne kadar daha çalışmamız gerekiyor üzerinde bunu tespit eden gelişim değerlendirmeleri oluyor.
Mesela bireysel değerlendirme derken nedir?
Tüm gelişim alanlarıyla ilgili. Bunu birinci dönemin sonunda yapıyoruz. İlk okula başladığında, daha sonra birinci dönemin sonunda bu değerlendirmeler yapıyor. Bu değerlendirmeler sonrasında zaten ikinci dönem programımızda revizeler yapıyoruz. Bazı öğrencilerimize bazı bireysel çalışmamız gerekebiliyor. Çünkü hem akademik yönden hem sosyal yönden çocuklarımızı kesinlikle yeterli bir halde ilkokula başlatmak istiyoruz biz. Bu bilgileri de ilkokul rehberliğiyle paylaşıyoruz. Anne babalarla paylaşıyoruz. Çünkü anne baba boyutu da çok önemli ilkokula hazırlıkta. Velilerin ilkokula hazırlanması aslında daha <laughs> önemli.
Şimdi anne, baba boyutu dediniz Sayın Sarıtaş.
Evet.
Şöyle bir problemle karşılaşıyor musunuz? Ama çok açık kalplikle söyleyeceksiniz. Çocuğu anaokuluna yazdırmaya geliyor. Veli, özellikle bayanlar yapıyor bunu. Efendim sizin TEOG başarınız ne?
Evet.
Soruyorlar mı?
Kesinlikle soruyorlar. Çünkü
Ne kadar doğru?
Yani çünkü biz de şey diyoruz, umarız <laughs> TEOG olmaz <laughs> yani ileride. Şöyle, bu çok tabii doğru bir yaklaşım olmaz. Çünkü daha önünde çok uzun yıllar var ama bir taraftan da onlar, hani anne babalara hak veriyorum ben. Çünkü başladıkları yerde devam etsinler eğitim hayatlarını istiyor aileler artık.
Aa, pardon, buradan şunu çıkarabiliriz, altını çizelim. Yani eğer bir ilkokul arıyorsa aile, anaokulun da bir bütün olması gerekir cümlesi mi buradan çıkıyor?
Kesinlikle öyle. Gideceği ilkokulun anaokuluna gitmesi çocuğumuzun başarısı açısından çok daha değerli olacaktır. Buna özellikle vurgulamamız gerekiyor. Anne babalar mutlaka gidecekleri okulun, ilkokulun hazırlığını, yani anaokulunu okutmalılar çocuklarına.
Peki Sayın Alpanda, anaokuluna bir çocuk gitti. İlkokula başladı. Ne farklılık görüyorsunuz?
Aslında biz uyguladığımız programla aynı yaklaşımla devam ediyoruz. Bu anlamda öğrencilerin geçiş sürecinde yaşadıkları zorluklar da azalıyor. Yine sorgulama temelli bir programla devam ediyoruz. Bunun çok büyük katkıları olduğunu düşünüyoruz. Öğrencilerin merak etmelerinin, araştırmalarının, sorgulamalarının ne kadar önemli olduğunun farkında olmalarını istiyoruz. Bu anlamda programın akışının olması, benzer yaklaşımın olması öğrencilerin geçiş sürecinde oldukça kolaylaştırıyor. Demin onu da eklemek istiyordum aslında. Velilerimizin aynı kurumu seçmeleri, anaokulun ve ilkokulda bir devam olmasını tercih etmelerinin bir sebebi de aslında aynı yaklaşımın olması diyebilirim.
Peki Sayın Koordinatör, bir şey soracağım. Yani bu çok özel bir soru. Bize gelen sorulardan bir tanesidir. Çocuk 2 yaşında.
Hı hı.
<laughs> Aile kariyeriyle ilgili araştırmalar falan yapıyor. Bu çok erken mi yoksa doğal mı? Ne diyorsunuz? Ya çok mu acele ediyoruz?
Şimdi genç anne babalar tabii çok fazla. Biraz ona işte proje çocuk deniyor.
Proje çocuk.
<laughs>
Efendim proje çocuk, dikkat edin. Evet.
Ya bu çok doğru bir yaklaşım değil. Şimdi aileler çocuklarından çok şey bekliyorlar ve çok fazla şey olsun istiyorlar. Yani her şey olsun ama çocuk sonunda hiçbir şey olamıyor böyle bir yaklaşımla. Biraz bence sakin olmalılar. Çok fazla hani sosyal medyada duydukları her şeyi çocuklarında uygulamaya çalışmamalılar. <clears throat> Yani okul öncesi eğitim kurumlarından yararlanabilirler örneğin. Yani bizim anaokullarının bir görevi de anne babaları bilinçlendirmek. Bu genç anne babalarımızı hani 2 yaşında işte bir sürü hayalleri oluyor. Evet, bunlar çok güzel ama biraz daha gerçekçi yaklaşmak gerekiyor ve çocuklarını biraz daha zaman tanımalı bence.
Ya çok enteresan hocam. Yani daha çocuk dünyaya gelmemiş, bütün her şey hazırlanıyor. Şu anaokuluna gidecek buradan, şu ilkokula gidecek, şu okulu bitti.
Çok kaygıdan da
Üniversite bitti, master'a kadar geliyor ama acaba o çocuk onu yapabilir mi? Ya ben size soracağım. Yani çocuğunuzu doğru tanıyabiliyor muyuz anaokulu çağlarında? Aileler.
Aileler.
Aynen.
Ailelerin aslında belki de yapması gereken en önemli şey çocuklarını iyi tanımak. Onlara zengin bir ortam sunmak, kendi ilgi alanlarını, yeteneklerini keşfetmelerine imkan vermek ve o alanlarda onları desteklemeye devam etmek. Tabii ki gelişime açık alanlarını da desteklemek ve buna uygun bir okul seçmek. Bu anlamda velilerin çocuklarını tanımaları çok önemli. Okul aile işbirliği de çok önemli.
Çok önemli.
Ancak o zaman başarı sağlayabiliyoruz.
Ortaya geliyor diyorsunuz.
Evet.
Peki hanımefendi, bütün bunları yapıyoruz da bir eğitim programınız var tabii. Bunun kalitesi de ölçülmesi gerekiyor.
Tabii.
Ya bir eğitim programı kalitesi nasıl ölçülür?
Okuldaki eğitim programının kalitesini ölçmek için aslında bizim elimizdeki verilerden bir tanesi Milli Eğitim tarafından gerçekleşen teftişler ve bunlar sonunda aldığımız raporlar. Bunlar çok değerli. Buna ek olarak okullarımızda uyguladığımız Uluslararası Bakaloryanın yetkilileri de belirli periyotlarda okullarımızı ziyaret ediyorlar ve o uluslararası standartlar üzerinden bize geri bildirimlerini sunuyorlar.
Ya biz buna akreditasyon diyoruz. Yani dışarıdan kontrol.
Evet, evet, evet.
Evet.
Bu da aslında programımızın sürekli gelişimini sağlayan çok güzel, itici bir güç.
Kalite.
Bu en önemli iki unsur ama buna ek olarak bizim için en önemli kalite göstergesi öğrencinin öğrendiğini hayata geçirmesi. En önemlisi bu, eyleme geçen, öğrendiğini hayata geçiren bireyler. Velilerden bu anlamda aldığımız geri bildirimler de önemli. Bunları sayabilirim.
Siz ne dersiniz?
Şimdi bizim programın tabii dediği gibi zaten aynı süreç anaokulunda da yaşanıyor. Yani okulumuza gelerek IB yetkilileri okulda ziyaretlerde bulunuyorlar, velilerimizle görüşüyorlar. Yani program ne kadar etkili olarak okulda uygulanıyor, bu değerlendiriliyor. Velilerle görüşmeler yapılıyor, öğrencideki etkilerine bakıyorlar. Yani ciddi bir değerlendirme oluyor burada. Biz eğer onların belirlediği bu standartları zaten yerine getirememişsek programı uygulama yetkimiz de sona eriyor. Bu nedenle program aslında bizim eğitimimizin kalite güvencesi. Velilerimizin de tabii ki bu anlamda bize güvenmelerinde etkili rol oynuyor diyebiliriz.
Diyoruz. Evet sayın konuklar, programın sonuna geldik ama öncelikle kurucunuz Sayın Bedrettin Dalan Beyefendi'ye ve genel müdürünüz benim çok eski dostum Sayın Ali İhsan Özyazgan Beyefendi de buradan saygılarımı iletirsiniz. Çok mutlu olurum.
Teşekkür ederiz.
Evet değerli dostlar, birinci bölümün sonuna geldik. Konuklarım İstek Okulları Anaokulları Koordinatörü Sayın Reyhan Sarıtaş ve yine aynı okulun PYP yani Uluslararası Bakalorya İlk Yıllar Programı Koordinatörü Sayın Ceni Alpandı'ya bir kez daha teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi kısa bir ara vereceğiz. Reklamlardan sonra başarıya doğru devam edecek.